Herkese merhaba arkadaşlar. Yoğun istek üzerine sizlerle bir eski kasa, yani eski kasa derken aslında eskimeyen kasa diyelim. 2022 model NK ile yeni kasa gelen 2023 NK arasındaki farklardan kısaca bahsedeceğim. Çünkü piyasada malum bilgi kirliliği var. Bu yüzden de net, ayrıntılı, elimden geldiği kadar sizlere canlı bir video çekiyorum. Sürçülisan edersem lütfen affedin. Güzel yorumlarınız için de şimdiden teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi şu anda elimdeki olan 2022 NK. Biraz kilometresi var. Yaklaşık 15-20 binde. Bugün bakımlara geldi. Yaptık ve sahibi de buradan motorunu tanırsa şimdiden onun için de bu motoru bana getirdiği için buradan teşekkür ediyorum. Bu motor da zaten hepiniz biliyorsunuz işte bir önceki kasayla arasında birçok fark vardı. İşte jantların işte kolon farkı, dizayn farkı, basamak farkı vesaire ama yeni kasa apayrı bir konu oluşturuyor. Engine yani dediğimiz motorla hem motor hem ön jant hem gidon hem ekran hem koltuk gibi birçok ayrıntılara geldi. Bunun biraz üzerinden geçelim. Mesela neler değişti? Bunda baktığımız zaman gördüğünüz gibi gidon değişti. Şunun gidonuna bir baktığımız zaman göreceksiniz gidon arasındaki farkları. Gidonumuz burada. Ne vardı burada? Eski kasada, çok eski kasada bu taşıyıcı farklıydı. Fakat bunda çok daha değiştirdiler ve gidon hali hazırda ince bir gidon. Yani normal standart bir gidondu. Az sonra göreceğimiz yeni kasada gidon hem kalınlaştı hem biraz yükseldi ve beraberinde gidonla beraber aynalar da değişti ve ekranımız da değişti. Aynı zamanda tuş takımlarımız da değişti. Beraberinde ne değişmişti? Granajlarımız. Granajlarımızda çok güzel bir rüzgarlık hava kalanları ve değişik renkler geldi. Tabii ki gördüğünüz o yurt dışındaki motorlarda şasemiz maviydi ama maalesef Türkiye'ye gelenler siyah. Ama siyahlığın da bir ayrıcalığı var tabii ki. Başka neler değişti? Ön jantımız değişti. Ön jantımızda kolon sayıları aynı fakat kanatları değişti. Ve beraberinde egzozumuz değişti. Şurada göreceksiniz zaten, burada ayrıntılı fark var. Egzozumuzun krom parçaları değişti. Basamak renkleri griden siyaha döndü. Basamaklar ve arka basamaklar dahil. Ve motorumuz değişti. Yani engine değişti. Burada engine değişirken ne değişti? Engine'da sadece yani motor değişikliğiyle beraber kaydırmalı debriyaj, üst kapaktaki daha verimlilik ve 1,5 beygir daha motorun performansı arttı arkadaşlar. Hadi gelelim biraz da yeni kasayı inceleyelim. Neler değişmiş? Az çok gördük onda. Şimdi gördüğümüz bu motorda bakın granajlar değişti, parça parça oldu. Yani tek parçaydı. Mesela eski depomuz 3 parçadan oluşuyordu. Artık burada 3 parça değil. 1, 2, 3 çarpı 6, 6 parçadan sadece depo granajları değişti. Ve beraberinde kontak takımı değişti. Kontak takımı ne oldu? Artık SR'da olduğu gibi Gördüğünüz gibi kalın anahtara döndü. Yani eski anahtar inceydi, artık kalın oldu. Depo kapağımız değişti. Açılım daha kolay oldu ve daha agresif bir tabii ki görünüşe sahip oldu. Az önce direksiyondan bahsetmiştik. Direksiyon gördüğümüz gibi inceden kalına geliyor. Daha kuvvetlendirildi. Kelepçesi büyütüldü ve ekranımız, şurada size ekranımızı açalım. Ekranımız artık Bluetooth'lu. Yakında navigasyonda gelecek bu arada. Bluetooth'lu yeni bir ekrana sahip oldu. Dokunmatik değil bu arada. TFT ekran oldukça da güzel. Şık verileriyle beraber oldukça da performans sağlıyor. Zaten ayarlarını ayrıntılı biliyorsunuz. Ve aynı zamanda aynalarımız yaklaşık 2,5 santim daha dışarıya doğru uzatıldı. Aynaların hem uzatılmasıyla şu uzatma ayakları takıldı. Aynalar uzatıldı ve ayarı çok daha kolaylaştırıldı. Öncekilerde şu hareketi yapamıyordunuz. Artık bunu pratik olarak yapıyorsunuz. Ve çok daha stabil hale geldi. Ve beraberinde gaz teli, yani motor engine değişerek gaz telleri de çift telli gaz takıldı. Bu sayede motora hakimiyet, yani o eskilerde biraz gazı bırakınca çabuk yığılma vesaire gibi bir şeyler yaşıyordunuz. Bunun önüne de geçilerek gaz tellerinde çift tel takılarak motorun enjeksiyon sistemi de değişmiş oldu. Tabii ki enjeksiyon sistemiyle beraber bunun elektrik tesisatı da değişti. Komple yeni bir elektrik tesisatı atıldı. Ve motora gelince dediğim gibi üst sibop kapağı değişti, artık yanma odası daha da arttı. Bu durumda performansı da arttı. Ve debriyaj balatası, yani debriyaj balata kuluç dediğimiz debriyaj balatası sistemi tamamen yenilendi. Artık debriyajınız çok daha yumuşak, çok daha verimli ve hızlı bir vites düşürmelerde arka tekerleğe kilitlemeden çok daha rahat dönüşler sağlayacaksınız. Bahsettiğim gibi şu basamaklar diğerinde biraz geriye giderseniz göreceksiniz. Basamaklarımız artık siyah oldu. Daha bir agresif görünüşe sahip oldu. Ve bunlar da oldu. Tabii ki basamak lastikleri de ayakta olan ince titreşimleri de almak için basamak lastikleri de yumuşatıldı. Artçı için de aynı şeyler geçerli gördüğünüz gibi. Fakat şunu da dikkat edelim. Artçıda sadece basamak değil, bu eskiden alüminyum dökümdü, artık metal döküm oldu. Yani çok daha verimli ve sağlam hale geldi. Ve yeni kasalarda jant şeritlerimiz ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi gri ve, yani tabii ki bu rengine göre gri ve şurada çevirdiğimiz zaman mavi. Yani her iki taraf, dört tarafta da bu şekilde bir jant şeridi ortaya çıktı. Kuyruk sistemimiz değişmedi. Arka kuyruk sistemimizin rengi değişti. Stop sinyallerimiz eskisiyle tamamen aynı. Fakat susturucumuzda gördüğünüz gibi delik bir tık daha büyüdü. Yani egzoz çıkışımız normalde 20-22 milim civarındaydı. Ama artık o daha büyüdü. Yani 30 milim civarında egzoz çıkışımız değişti. Yani susturucumuz komple değişti. Ve tabii ki krom bir kapakla da oldukça bir şık görünüm sağladı. Gelelim ön janta. Ön jantı değiştirdiler.
Ön jantı değiştirdiler. Ön jantta, eski jantta şurada bir kanal vardı. Artık o kanalı aldılar. Alma sebepleri de ön lastiği. Gördüğünüz gibi lastikler de farklı bu arada. Onu atladım, kusura bakmayın. Lastikler artık daha yumuşak, soft ve çift hamurlu bir lastik geldi. Yine lastiğin markası eskisi gibi aynı. Fakat lastiğin bu çapta gelmesi ve daha iyi açılmasının sebebi janttaki yanak değişikliği. Yanak değişikliği gördüğünüz gibi takılı kalmıyor. Eskilerine bakarsanız göreceksiniz. Takılı kalmadığı gibi jant bir tık daha geniş ve lastik daha bir dolgun vaziyette yeri tutuyor. Süspansiyonlar bildiğiniz gibi ters teleskopik, yani CF Moto'da süspansiyon bütün modellerde ters teleskopik, yani üst segmentte amortisör kullanıyor. Tabii ki fren sistemleri gördüğünüz gibi CF Motor'un orijinal bir fren sistemleriyle geliyor. Aynı zamanda çelik fren hortumu ve ön arka çift ABS olarak. Motorumuza geldiğimiz zaman bizim motorumuz arkadaşlar su soğutmalı. Yağ soğutmalı değil. 6 vites. Yani motordaki bu değişiklikler hiçbir şey değişmedi. Eskiden olduğu gibi 6 vites, 26,5 beygir, çift eksantrik, 4 sıvaplı, full enjeksiyonlu, su soğutmalı, kaydırmalı debriyajlı. Yani bizim motorlarımız CF'de her zaman böyle arkadaşlar. Artık yani durumlar öyle bir hale geldi ki CF motoru artık yani aşırı gidiyor bana kalırsa. Başka nelerimiz değiştiğe bakarsak şöyle biraz üzerinden geçelim. Dediğim gibi sürçülisan edersem affola. Biraz da motoru size çevireyim. Bu yandan da bakın. Şurada gördüğümüz yakıt depo. Artık motorlarımız Euro 5 olduğu için yakıt depodaki hava basıncını, yani daha doğrusu dışarıya veren salınım gazını artık egzozdan daha rahat atmak ve dışarıya salınım etkilemek için kanister, yani geri dönüşüm sistemlerini geliştirdiler. Vites kollarımız bu arada eskisi gibi aynı, yan ayak aynı. Orta sehpa zaten bu modellerde yok. Tekerleğe gelince tekerlekteki sıyırıcımız ve vites ayarlarımız hepsi aynı. Bu arada arka dişlimizin de farkı değişti. Eskisi 41'di. Bu daha da değişti. Hatta şöyle bir bakalım. 41 kaç yapmışlar arka dişliği arkadaşlar? Göremiyorum. Bu 41, eskisi 40 olması lazım. Çünkü dişli farkı da değişti. Motorla beraber performans arttığı için dişli farkı da değişti. Beraberinde şuradan yakında gördüğümüz gibi ayrıntılarda hava kanallarını size az önce bahsetmiştim. Şuradan hava kanalları, neye yarıyor derseniz buradan giren havayı buradan çıkartıyor ama aksesuar olarak oldukça güzel ve tabii ki karbon detaylarını da pas geçmemek lazım. Yani komple karbon yapmışlar. Oldukça güzel. Fakat bu motorda en çok sevdiğim lastiklerin değişmesi, gidonun değişmesi, ekranın değişmesi, Yeni bir motor atılması bu motoru ayrı bir havası ve ayrı bir performansı ve ayrı bir çekiciliği oldu. Tabii kontak anahtarının güçlendirilmesi ve beraberinde şu gördüğünüz direksiyonun ileri geri ayar yaparken çok hassas ayarlar yapabilme özelliği. Yani kişiye göre ya eskiden neredeydi gibi dediğiniz zaman şurada çok ayrıntılı çizgiler koyarak işte normali, uzun boylara göre, kısa boylara gibi ayrıntıları da eklemeden durmamışlar. Teşekkür ederiz CFMoto'ya böyle bir ürünlerle bizleri tanıştırıp karşılaştırıp ürettiği için ve UMO'ya da ayrıyetten teşekkür ederiz. Bizleri böyle bir motorla baş başa bıraktığı için gerçekten mutluyuz. Eğer benim kanımca Uğur motorlu araçlar olmasaydı piyasa bu kadar kızışmayacak, herkes böyle yenilikler yapmayacak ve rakipsiz kaldıkları için at koşturacaklardı. Uğur motorlu araçlar bu konuda iyi ki varsınız diyorum. Buradan kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Bu da gördüğünüz diğerde mavi gördüğünüzde bu da siyah rengi arkadaşlar. Yine bütün teknik özellikleri aynı. Fakat tabii renkleri değişik. Yani anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Farklar benim hoşuma gitti. Sizlerin de ayrıntılı anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür edeceğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum gibi şeyler söylemiyorum. Zaten sizler gereğini yapıyorsunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.